Gördüm.
Evet arkadaşlar. Tam kahvaltı yapıyorduk.
Geliyor mu? Getir kanka getir.
Sazan oltaya çöktü. Geç. Evet, Turgay şu anda çekiyor. Ama fazla da büyük değil galiba.
İyi iyi güzel, ne büyük değil.
Erol botu o tarafa çekebiliyor musun?
beş kilosu banko.
Biliyor musun botu?
Ne dersin?
Vallahi Erdal bence çıkalım kanka. Büyük balık.
Tek alamaz mısın oğlum?
Elim sakat ya oğlum. İki kişi elim.
Dur ya. Alacağım mı?
Alırsın buradan ya, ne botu ya.
Geliyor mu?
Vallahi geliyordu. Şimdi bot var ya burada.
Rahatım.
Al şu yana al.
Tarafa doğru bot çekti biraz. Erol, onun üstüne çık Yunus'un. Botu o tarafa doğru çek.
Bu da var.
Ha, çık Yunus'un üstüne.
Yok lan, kamış bile doğru dürüst bükülmüyor. Ne beşi ya.
Abi balık kıyıya gelmedi. Gözünü seveyim. Kıyıya gelsin göreceğim ben. Gördüreceğim ben. Balığı. Kafa atışını görmüyor musun abi sen? Bu işe dün başlamadık ha.
Yani ben hiçbir kafa mafa görmüyorum.
Birazdan görürsün abi.
İstersen al botu o tarafa. Buradan alırsın abi.
Alırım abi. Sana dedim madem bu. Göster.
Az önce de buna vurdu kaçtı.
Hmm, kıyıdan at. Bayram abi küçük balık diyor ya, göstereceğim şimdi.
Yok balık fena değil de sen de köpek balığı çekiyormuşsun gibi çekiyorsun ya.
Abi bir şey var, gözünü seveyim. Daha yıkayınca gel. Oraya gidiyor kanka.
Neyse böyle kafayı döndür, kafayı döndür.
Oraya gidelim.
Döndür kafayı. Bir kuyruğunu gördüm ama kuyruktan başka bir şey görmedim şu an. Güzel, güzel balık, güzel basıyor be.
Zorlama fazla. Zorlama abi. Kepçeye sokacaksın ha. Bunu söyleyeyim.
Oraya gidiyor oraya.
Kalama da açıyor ha.
Güzel balık ya.
Oraya mı çıkıyor?
Bir çekim buraya çekeceğim tabii.
Kepçe sağlam değil mi?
Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. İskelenin altına sokma, dikkat et. Çok uzak duruyorsun Turgay. İskelenin altına girerse sıkıntı.
Bir saniye abi. Deadcore orada kanka. Çıkartıyorum balığı.
Balığı şu an göremiyorum. Bak gördüm.
Oo, çok güzel be. Çok güzel be. Ne beşi lan bu, beşten de fazla.
Getiriyorum kanka.
Göreyim ben bir. Getir abi.
Ay maşallah.
Dur bir dakika.
Ay yavrum kepçeye gelmiyor be. Kalamaya bak be.
Benim kepçeyi almadım kanka.
Seninki. Şunu bir sıkayım ben dur.
Hadi Turgay.
Bir saniye abi. Geliyor kanka, kaldırıyorum.
Kaçıracaksın abim. Oo, çok güzel, çok güzel. Minimum yedisi var.
Ne yedisi var?
Var var.
Sekizi var.
Minimum yedisi var. Of be.
Aslanı şerefsiz.
Of be.
Kanka getireceğim.
Gelmiyor ki oğlum.
Gelmiyor anasını sattım balığı.
Yor biraz yor.
Kaldıracağım.
Çok ileride.
Dur dur.
Çok ileride ama.
Ötekine karışacak diye korkuyorum.
Çok güzel balık be.
Ama çok ileriden çıkıyor ya.
Dur dur dur.
Erdal bineyim buna, onu alayım daha iyi.
Ne? Yok onu alamam.
Dur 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 kaldırıyorum.
Dur bir dakika dur. Kaldır bunu.
Kanka.
Kaldır.
Yapma bu kanka şunu.
Lan kaçıracağınız balığı, getir şunu ya.
Dur be abi. Kaldıracağım.
Çok ileride abi.
Geliyor.
İleride ileride. Balık ileride.
Dur lan dur, getireceğim işte dur.
Kepçe yetmiyor. Kaldırabiliyor musun?
Kepçe nerede oğlum?
Bende.
İskelenin altına sokma.
Hadi. Aldın mı?
Tamam bitti.
He?
Bitti o iş, tamam bende.
Tamam.
Tamam. Aldık be.
Çıkıyor değil mi bu yerinden?
Çıkar çıkar.
Al, al şunu abi.
Ay maşallah be.
Almadan gitmem demedim mi?
Ulan yine çimene bir kuzu yatırıp seveceğiz be.
He? Yapıştırdım be.
Oy maşallah be. Oho Turgay. Bu, bu o tuttuğumuzdan da büyük Turgay.
Büyük abim.
Abi bu çok büyük ya. Bunun onu var ya.
Dokuzudan.
Dokuzu onu var.
Dokuzu var dokuzu.
Ay maşallah be. Ay maşallah kuzuya be. Ulan yine çimene yatırıp bir kuzu seveceğim be.
Çıkar kanka.
Ay maşallah be. Ay maşallah.
Evet arkadaşlar, küçük bir balığımız geldi şöyle. Bir buçuk kilo falan. Bunu hemen hiç bekletmeden olduğu yere, ait olduğu yere salımını yapalım. Hadi oğlum, büyü de gel. Hop. Hadi bakalım, büyü de gel. Senin babaların burada. Şimdi bir tanesi de burada çırpınıyor. Onun da ait olduğu yere geri salımını yapacağız. Şöyle. Ay maşallah. Bu işe gönül veren herkese rast gelsin diliyorum.
Ay maşallah be. Sen oradan ben buradan. Aç bakalım. Aç bakalım. Ay.
Bayram abi orayı az daha açsana abi.
Ay maşallah. Yak bakalım. Ay maşallah be. Ay maşallah kuzuya be. Tosun tosun. Ay maşallah be. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah be. Ekip işi arkadaşlar. Ekip işi. Yine bir tosun aldık.
Yapıştırdık be.
Yapıştırdık yine. Turgay'ımla beraber. Erdal kardeşim de var. Ay maşallah. Tamam.